Hastaların doktorla ilişkisi daha muayeneye başlamadan önce olur. Öncelikle randevu almak gerekir. Eğer devlet hastanesindeyseniz zaten özel e, telefon hatlarından randevu alıyorsunuz. Özel bir hastanede ise e, call center'lar, randevu merkezleri var. Veya doktorun bizzat telefonu varsa doktorun kendisinden değil, sekreterinden randevu almak gerekir. Genellikle en büyük sorunumuz iki ameliyat arasında veya araba kullanırken bir tanıdık veya sizi yakından bilen bir hastanın size randevu istemesi gerçekten çok can sıkıcı, çok üzücü oluyor. Herhangi bir saat söylüyorsunuz. O saatte geldiği zaman e, beklemek zorunda kalınca özel randevulu gibi kabul ettiği için ciddi sorunlar yaşanıyor. Özellikle doktorunuz tanıdıksa sekreterinden randevu alın mutlaka ve o randevu kayda girsin ki sıralamada sorun olmasın. Özellikle eş dosttan şu sıkıntıyı yaşıyoruz. Çıkıp geliyorlar. O esnada bekleyen hastalar var. Zaten randevularınız geç kalmış durumda ve gelen hatırlı bir eşiniz dostunuzsa gerçekten can sıkıcı durumlar ortaya çıkıyor. Onun için mutlaka randevu alınız. Mutlaka devlet hastanesindeyse özel telefonları kullanınız. Özel hastanelerin randevu merkezlerini kullanınız veya doktorunuzun sekreterinden randevu alınız. Muayene sırasında e, özellikle ileri yaşlı olan insanların yanında mutlaka bir refakatçi bulunmalı. Aslında birkaç kişi geliyor ama hiçbiri hastanın geçmişini bilmiyor veya hastanın geçmişini bilen dışarıda kalıyor, bilmeyen yanında oluyor ki böyle duygusal şeylere gerek yok. Hastanın durumunu en iyi bilen yakını gelmeli. Doktorla konuşurken öncelikle o gün neden geldiğinizi açıklayıp daha sonra geriye doğru gitmek lazım. Hastalık ne zaman başladı? Kaç yaşındayken başladı? Ne tedaviler yapıldı? Bunları daha önce doktorunuza gelmeden önce eğer çok ağır bir geçmişiniz varsa not olarak gelirseniz çok daha iyi olur. Bugün çok güzel bir imkanımız var. E-Nabız. Doktorunuza gelmeden önce mutlaka E-Devlet şifrenizi veya E-Nabız şifrenizi, T C kimlik numaranızı mutlaka hazırlayınız. Çok iyi bilgisayar ortamlarında benim imkanlarım var örneğin. Hastanın kaydı yapılmışsa eğer direkt e, e-nabıza veya E-Devlet'e bağlanarak hastanın gelmiş geçmiş her şeyini öğrenebiliyorum. Bu gerçekten çok büyük bir hizmet. Bazı hastaneler o kayıtları yapmayı ihmal ediyorlar ama e, gide gide o hizmet daha da gelişmeye başladı. Eskisi gibi elinde on tane film dosyası, bir sürü kağıtla gelmiyor hastalar. Bir iki küçük kağıtla geliyorlar ve e-nabızdan her türlü geçmiş bilgiyi alabiliyoruz. Ama gene de hastanın yardımına ihtiyacımız oluyor. Özellikle geçmişte olanın sıralaması çok önemli. Ne zaman stent takılmış, ne zaman kontrol anjiyosu yapılmış ve ilaçları.
Özellikle ben hastalarımdan gereken ilaçlarını getirmelerini istiyorum. Hastalar genellikle şöyle tabir eder. Veya küçük bir hap. Ben daha diyorum ki sizin mahallede bir beyaz saçlı amca var. Selam söyleyin. <laughs> Hepsi mahallede hepsi beyaz saçlı diyorlar. Espri yapıyorum tabii. Onun için e, bazen reçete de yetmiyor. Özellikle ilaçları önüme koyarlarsa o ilaçların üzerinden bunu devamlı alması lazım. Çünkü hastalar rengini, şeklini, kutusunu takip ederek ilaçları kullanabiliyorlar. Eğer evde genç birisi varsa onu mutlaka takip etmeli. Yoksa yaşlı, yaşlı insan ilaçların üzerine tek tek yazarak e, takip edebiliyor. Onun için e, muayeneye geldiklerinde geçmiş ilaçları mutlaka getirmeliler. Şu çok önemli. E, bazı hastalarımız doktor doktor dolaşmayı tercih ediyorlar. Bir veya iki ikinci görüş almakta fayda var tabii. Ama her hafta, her ay bir doktora gitmeye gerek yok. Çünkü gittiğiniz her doktor farklı bir teşhis, farklı bir ilaç başlayabilir. Tedaviniz bir türlü yerine oturmaz. Onun için size kolay, sizin kolay ulaşabileceğiniz, size zaman ayıran bir doktor bulduğunuz zaman ona devamlı gitmenizde yarar var. Ve her gittiğinizde de ilaçlarınız yanında olsun. Muayene sonrasında özellikle ilaçlarınıza hemen başlamanız gerekir. Örneğin stent yapıyoruz hastamıza. Burada giderken e, kan sulandırıcı ilaçlarını veriyoruz. Enerji testi veriyoruz. İlaçlarını üç gün sonra alıyor. Stent trombozuyla gelen hastalarımız var. Onun için hastaneden çıkar çıkmaz size tembih edilen ilaçlarınıza mutlaka başlayınız. Eğer kan tahlili vermişse doktorunuz bunun on iki saatlik açlık olması lazım. Yani akşam sekizden dokuzdan sonra bir şey yemeyin. Sabah sekiz dokuz gibi hastaneye mutlaka gelin. Yani günün ortasında vereceğiniz kan tahlilleri sizin için yeterli olmayacaktır. Bir de özel tahlilleriniz var. Eko, efor testi gibi. Bunlar öyle iki hasta arasında sıkıştırmak şeklinde değil de randevu olursa ilgili doktor size daha çok zaman ayıracaktır. Raporlarınız da daha mükemmel olacaktır. Acillerde gerçekten genç meslektaşlarım çok sıkıntı çekiyorlar. Sırtıma pomat süremedim. İşte şuram kaşınıyor. Ee, acaba ben hasta olabilir miyim diye gelen hastalar var. Bunlar diğer hastaların haklarını yiyorlar. Bir de e, acilde gözetim altında kalmak istemeyen hastalarımız var. Acilde ilk anda hemen teşhis konamayabilir. Bir hastanın enfarktüsü yeni başlamıştır. E K G'de görüntü olmaz. Troponin vakası normal çıkar. Ama o hasta her saat başı elektro çekilip her saat başı troponin bakılırsa dördüncü saatte anjiyoya acil almak gerekebilir. Özellikle tanınmış iş adamı, bilinen kimseler bunu kabul etmek istemiyorlar. Acil tabii ki çok gürültülü bir yer, çok sıkıntılı bir yer. Ama bilin ki size bu tahlilleri yapacak, özenle takip edecek genç meslektaşlarım var. Mesela çok önemli bir iş adamı Ben eve gideyim, problem olursa geleyim dedi. Evde enfarktüs geçirdi ve hayatını kaybetti. Halbuki ise hastanede kalsaydı, iki üç saat bu dediğim tetkikler yapılabilseydi belki de anjiyosu yapılabilir ve bugün aramızda hayatta olabilirdi. İlaçlar çok önemli. Açlık, tokluk bazı ilaçlar da önemli. Ama eğer açlık, tokluk önemliyse doktorunuz bunu size söyleyecektir. Çoğunlukla açlık, tokluk önemli değil. İlaçların periyodu çok önemli. Özellikle sabah akşam alınan ilaçlar arasındaki süre on iki saat olmalı. Sabah ilacınızı unuttuysanız, aynı ilaçı akşam içecekseniz aradaki süre dört saatten fazla olmalı. Sabah unuttunuz, öğlende içebilirsiniz. Ama ikindi vaktinde aklına geldiyse artık o ilacı içerseniz iki ilaç arasındaki yakınlık çok fazla olacağı için problem olabilir. Bazı ilaçların gece içilmesi lazım. Kolesterol ilaçları gibi. Bir de tansiyon ilaçlarının düzenlenmesi lazım. Mutlaka bir tansiyon holter yaparak bu hastanın gündüz mü tansiyon yükseliyor, gece mi tansiyon yükseliyor şeklinde ilaç ayarlaması yapılabilir. Çarpıntı için aynı şey söz konusu. Bir hastanın gece çarpıntısı olabiliyor, bir hastanın gündüz çarpıntısı olabiliyor. Bir holter yaparak ilaçların sabah mı, akşam mı yoksa sabah akşam mı almasında doktorunuz çok güzel ayarlayacaktır sizin için. Onun dışında doktorunuza istediğiniz her soruyu sorabilirsiniz. İlaçlar hakkında her türlü detaylı bilgi alabilirsiniz. Bizim ilaçlar konusundaki en önemli sorunumuz şu: doktor ben bu ilaçları ömür boyu mu içeceğim sorusuna ben gerçekten çok üzülüyorum. Çünkü bazı ilaçlar var ki başlanır ve devam edilir. Örneğin ben kızamık geçirdim diyebilirsiniz. Ben zatürre geçirdim diyebilirsiniz. Ama ben damar sertliği oldum geçirdim diyemezsiniz. Ben tansiyon hastası oldum, şeker hastası oldum, iyileştim diyemezsiniz. Bunlar başlandığı andan itibaren bu ilaçlar başlanır ve ömür boyu devam edilir. Psikiyatrik ilaçlar, astım ilaçları, diyabet ilaçları, kolesterol ilaçları ve damar sertliği ilaçları, bunların hepsi ömür boyu kullanılması gereken ilaçlardır. Bir de bazı ilaçlarımız var ki tedavi etmek değil, o problemi baskılamak için veririz. Örneğin çarpıntı ilaçları. Eğer çarpıntı ilaçlarını kullanırsanız bir, çarpıntınız gelmez. Gelirse seyrek gelir. Gelirse hemen çabucak geçebilir. Onun için bu ilacı ben çarpıntım olduğu zaman içeyim diyemezsiniz. Veya tansiyon ilaçları. Biz tansiyon ilacını tansiyonunuz yüksek olduğu zaman kullanın diye vermeyiz. Tansiyonunuz yükselmesin diye veririz. O nedenle sabah akşam tansiyonunuzu mutlaka ölçmeniz gerekir. Eğer tansiyonunuz dokuz on civarında ise bir doz atlayabilirsiniz. Ama onun dışında birkaç gün tansiyon ilacını ihmal ederseniz veya çarpıntı ilacını ihmal ederseniz anormal bir yükselmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. İdrar sökücü ilaçlarımız çok önemli.
Yaz kış ayarları çok önemli. Kışın idrar sökücü ilaçları daha fazla ver, verebiliyoruz. Ama yazın terleme yoluyla çok su kaybettiyse hastalarımız idrar sökücü ilaçlarını biraz azaltmak gerekebiliyor. Bu da gene hastanın kendi ayarlayacağı ilaçlardan birisidir. Bir hastaya idrar sökücü ilaç her gün bir tane verilebilir, gün aşırı verilebilir, gün aşırı yarım verilebilir. Oradaki bazı kriterleri hastaya öğretiyoruz. Kilonun artarsa, ödemlerin artarsa dozu artır. Nefes alman rahatsa, ödemleri yoksa dozu azalt şeklinde teferruatlı bilgi veriyoruz. Onun dışında e, doktorunuzla telefon irtibatında olabilirsiniz. Ama biliniz ki doktorun gözünün önünde değilseniz, bilgisayar sadece kağıda bakarak size tatmin edici bilgi veremeyebilir. Probleminiz olursa mutlaka gelip doktorunuza karşı karşıya birebir görüşmenizde yarar var.